Kocacık, Kuzey Makedonya'nın güneydoğusunda, Struga yakınlarında bulunan küçük ama tarihi bir köydür. Bugün nüfusu azalmış olsa da Osmanlı döneminde oldukça önemli bir yerleşim olarak bilinir. Osmanlı dönemi, Kocacık, Osmanlı'nın Balkanlardaki önemli köylerinden biriydi. Türk nüfusun yoğun olduğu, kültür ve geleneklerin korunduğu bir yerdi. Atatürk'ün kökeni, Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi, Kocacık'ta doğmuştur. Bu nedenle köy, Türkler için özel bir manevi öneme sahiptir. Göçler, Balkan Savaşları ve sonraki dönemde köyden çok sayıda Türk, Anadolu'ya göç etmiştir. Göçlerle birlikte köyün nüfusu azalmıştır. Köy bugün Kuzey Makedonya'da küçük bir yerleşim olarak varlığını sürdürmektedir. Türk nüfusun bir kısmı hala burada yaşamaktadır, fakat çoğunluk göç etmiştir. Köyde Atatürk'ün babasının evi restore edilmiştir ve Türkiye'den gelen ziyaretçilerin uğrak noktasıdır. Doğal güzellikleriyle dikkat çeker, dağlık ve yeşillikler içindeki konumu köyü otantik kılar. Türk kültürü, Osmanlı mirası ve Balkan yaşam tarzı bir arada hissedilir. Köyde hala Türkçe konuşan aileler vardır. Geleneksel mimarisiyle eski taş evler köyün otantik havasını korur.
Senleyim senle, elimden tutamasam da, birkaç güzel günü bir ömre sığdırsam da, İstesem ama sana koşamasam da, ruhum uçar kimse görmeden gece sana. Benimsin, benimlesin, dalarken de kalkarken de, yok önemi mesafenin. Benimsin her anında ya da şu anda. Benimsin her aklıma geldiğinde, ucundasın parmağımın yer yazdığında. Online'sın her baktığında, yok önemi mesafenin. Benimsin her anında ya da şu anda. Arada bir de olsa seni görmek, cuma gibi olsa sana kavuşmak, yok önemi mesafenin. Benimsin her anında ya da şu anda.
Arada bir de olsa seni görmek, cuma gibi olsa sana kavuşmak. Yok önemi mesafenin, benimsin her anında ya da şu anda. Yok önemi mesafenin, benimsin her anında ya da şu anda.
Hey beni yaşatan, yanıma yakışan, aklımı alan, gönlümü çelen, beni uçuran, alev gözlüm, ateş sözlüm, kor dudaklım, canım, küçücük kadınım, mini mini yarim, ay parçan balım. Aklımın ermediği, korkumun eceli, ömrümün cenneti, gecemin gündüzü, hayallerimin vuslatı, yarim, alev gözlüm, ateş sözlüm, kor dudaklım, canım. Aklımın ermediği, korkumun eceli.